Değerli dostlar, Muradiye Camisi yine 2. Murad Han tarafından yaptırılmış olduğu için Muradiye ismi verilmiş olan bu cami Bursa'daki padişah camilerinin sonuncusudur. Ve bu cami de ters T planlı dediğimiz, zaviyeli camiler dediğimiz, tabhaneli camiler ve kanatlı camiler tipindeki bir cami örneğidir. Bu arada caminin son cemaat mahalli mevcut konumundadır. Hemen diğer fotoğrafı rejimizden rica edelim. Son cemaat mahalli 5 kubbe altına konuşlandırılmış olan bu son cemaat mahalli namaza yetişemeyenler için bir namaz kılma yeri konumundadır. Ve caminin girişindeki kitabı bölümünü sizlere gösterelim. Diğer fotoğraf rica edelim. Değerli dostlar, 2. Murat tarafından bu caminin inşa ettirildiğine dair Arapça kitabe caminin giriş kapısının üzerinde yer alır. Ve bu kitabede bu şerefli ve mübarek imaretin yapılmasını Arap ve Acem'in sultanı, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Sultanoğlu Sultan, Bayezid Han oğlu Mehmed oğlu Sultan Murad, Allah mülkünü devamlı kılsın, 828 yılının Recep ayında emretti ve bina 830 yılının Muharrem ayında tamamlandı yazar. Yani 1425 yılının Mayıs ayında bu caminin, külliyenin inşaatına başlanmış olduğunu ve bunun 1426 Kasım ayında bitirildiğini Hicri tarihi miladiye çevirdiğimiz zaman anlayabiliyoruz. Hemen ahşap kapıları görelim. Giriş kapıları değerli dostlar kündekari sanatın güzel bir örneğidir. Sağ kapı kanadında bu arada üst tarafta Ya Hafiyyel Eltaf yazar büyük harflerle, sülüs harflerle. Ya Hafiyyel Eltaf. Soldaki kapıda diğer kapı örneğini görelim. Soldakinde de bunun tamamlayıcısı mahiyetinde Neccina mimma nehaf yazar. Ne demektir bu? Ey gizli lütuflar sahibi, bizi korktuklarımızdan koru anlamına gelen güzel bir dua ile bu kapının üzerine nakşedilmiş bu dua ile içeriye girmiş olalım. Evet, caminin girişini görelim. Değerli dostlar, dediğimiz gibi bu cami ters T planlı cami örneklerindendir. Ne demek ters T? Yanlarda eyvanlar birer kanat görevi görüyor. Öne doğru mihrap eyvanı ön tarafa doğru ve dolayısıyla bir ters T planı oluşuyor. Bu tür camilere Bursa üslubu diyoruz. Orhan Camii, 1. Murad'ı, Yıldırım'ı, yine Çelebi Mehmet'in Yeşil Camisi ve bu Muradiye Camii'nde bu örnekleri görebiliyoruz. Yan eyvanı görelim diğer fotoğrafta. Sağ kanattaki eyvanı bakın bu şekilde görebiliriz. T harfinin sağ kanadı gibi düşünebilirsiniz. Bunun tam karşısında da sol eyvan konumunda. Peki mihrap önü eyvanı görelim. Diğer fotoğrafı rica edelim. Değerli dostlar, bu cami, bu külliye Bursa Belediyesi Valilik tarafından restorasyonu gerçekleştirildi. Kalem işleri, süslemeler vesaire güzel bir şekilde restorasyon gerçekleşmiş oldu. Kubbelerdeki sanatlı süslemeler de ortaya çıkarıldı. Mihrabı daha yakından görelim.
Rokoko tarzı süslemelerle bu mihrap ilk mihrabı değil, orijinal mihrap değil değerli dostlar. Bu mihrap 18. yüzyılda tarihlenen bir mihrap ve alçıdandır bu mihrap. Ve mihrabın üst kısmındaki taç kısmı, diğer fotoğrafta rica edeyim. Taç kısmında güzel de bir kabartma modeli söz konusudur. Ve bu taç kısmının altında da mihrap ayeti yer alır. Külleme dahale aleyha zekeriyel mihrab. Ve bu mihrap ayeti genellikle camilerin mihraplarında olan bu mihrap ayetini burada da görüyoruz. Mihrabın alt kısmında İhlas Suresi yer alır, onu görelim. İhlas Suresi mukarnasların altına yerleştirilmiş vaziyette Kul huvallahu ehad Allahu samed denilerek. En altta ise imamın tam namaz kıldırdığı yerin karşısında ise bir damla istifinde değerli dostlar İsra Suresinin 84. ayetinde geçen Ulu Cami mihrabında da 1. Murat Hüdavendigar'ın cami mihrabında da Şehadet Camii'nin de pek çok cami mihraplarında da yer alan herkes kendi karakterine, kendi seciyesine göre davranır mealindeki İsra Suresinin ayeti yazılmış vaziyettedir. Değerli dostlar, Muradiye Camisi Çelebi Mehmet'in yaptırmış olduğu Yeşil Cami'den hemen sonra yapıldığı için 1425-26'lı yıllarda Yeşil Cami'deki çinilerin benzeri ve aynı ustalar elinden çıkmış olan çinileri bu cami içerisinde görebiliyoruz. Evet, bakın burada altıgen çini örneklerini görebiliyoruz. Bu arada bakın o çinilerin üst tarafında o levha içerisinde Kabe'nin kapı örtüsünden bir bölüm yer alıyor. 17. yüzyıla tarihlenen bir Kabe örtüsünden parçayı da Muradiye Camii'nde görebilme imkanı var diyoruz. Evet, camiden çıkalım değerli dostlar. Caminin önünde bu arada güzel de bir şadırvan vardır. Bu şekilde ahşap bir şadırvanı yer alır. Hemen diğer fotoğrafa, caminin yan görseline gelelim.